Bismillahirrahmanirrahim. Değerli kardeşlerim, bugün 26 Şubat 2023. Son günlerde Diyanet İşleri Başkanlığı kimi meallerin dinin temel esaslarına aykırı oldukları gerekçesiyle toplatılmasına ve imha edilmesine karar aldırdığını biliyoruz. Ben bu konudaki düşüncelerimi sizlerle paylaşmak istiyorum. Aziz kardeşlerim, öncelikle şunu ifade edeyim. Ben dinin tek kaynağının Kur'an olduğuna iman ediyorum. Kur'an'ın dışında dinin kaynağı yoktur. Yine ben bir Müslüman olarak hangi inançtan, hangi görüşten, hangi düşünceden olursa olsun insanın istediği şeye inanma özgürlüğüne ve inancını ifade etme özgürlüğüne sahip olduğuna iman ediyorum. Bu İslam dininin, bu Kur'an'ın, bu Allah'ın bir buyruğudur. Bunun dışındaki her düşünce ve anlayış kesinlikle insanların kendi yanlarından uydurdukları ve İslam'a mal etmeye çalıştıkları bir yanlıştır. Aziz kardeşlerim, şu hususu da ifade etmekte yarar var. Hiçbir düşünce, hiçbir görüş mutlak doğru olamaz. Tek mutlak doğru vahidir. Dolayısıyla hiç kimsenin Allah adına herhangi bir şeyin doğru veya yanlış olduğuna karar verme hakkı yoktur. Allah hiç kimseye böyle bir yetki ve hak vermemiştir. Kim böyle bir yetkiyi ve hakkı kendisinde görürse, yani benim dediğim doğru, benim dediğim kesin doğru, senin dediğin yanlış deme hakkını kendisinde görürse ve bu hakkı da Allah'ın kendisine vermiş olduğu varsayılarak harekete geçerse, bu açıkça ilahlık taslamaktır. Yani kim kendi düşüncesini mutlak doğru olarak görürse, Kur'an'a göre o müşriktir. Her düşüncenin, her görüşün, her fikrin yanlışları ve doğruları söz konusu olabilir. Bu açıdan Diyanet'in böyle bir yasaklama yapmış olması kesinlikle mazur görülemez. Hele hele bunu Allah adına, Kur'an adına, din adına yapıyor olması ise açıkça haddi aşmaktan başka bir şey değildir. Bu husus açıkça bu şekliyle bilinmelidir. Değerli kardeşlerim, burada şu hususu da ifade etmekte yarar var. Düşünce özgürlüğünü savunan, inanç özgürlüğünü savunan bizler maalesef bu konuda samimi ve dürüst değiliz. Bizim gibi inanan, bizim gibi düşünenlere her türlü özgürlüğü tanırken bizim gibi inanıp düşünmeyenlere ise her türlü baskıyı, dışlamayı, aşağılamayı, hor ve hakir görmeyi, basite almayı rahatlıkla ifade edebiliyoruz, yapabiliyoruz. Bunun bariz bir örneği de benim gibi dinin tek kaynağı Kur'an'dır deyip Kur'an üzerinden bir inancı esas alan kişilere karşı örneğin çok rahat bir şekilde bugün inanç özgürlüğünün gerekli olduğunu hararetli bir şekilde savunan kimi çevreler işte yasakladılar diye ağır eleştiriler yapanlar aynı şeyi çok rahat bir şekilde başkaları için yapabiliyorlar. Mesela benim gibi düşünen insanlara İslam'ın tinercisi veya balicisi diyerek aşağılayacak kadar hiçbir şekilde tahammül edemiyorlar. Yani burada bariz bir tahammülsüzlük söz konusu. Yine maalesef bugün belli bir siyasi taraftarlığı tercih ederek taraftarı olduğu siyasete yönelik hiçbir kelime, hiçbir söz söylemeksizin o konuda tamamıyla sağır, dilsiz ve kör kesilirken karşı siyaseti de alabildiğine dini bir jargonla, dini bir kimlik, kişilik aidiyetiyle alabildiğine eleştiren, sert eleştiren bir anlayış aslında adil ve dürüst bir anlayış değil. Yanlışlık sadece karşı siyasete ait bir şey değil. Taraftarı olduğun siyasetin de yanlışlarını en az karşı olduğun siyasetin yanlışları kadar cesaretle, samimiyetle, dürüstlükle ifade edemiyorsan o zaman sen kendi dini kimliğini, kişiliğini başka bir amaca hizmet edecek şekilde öne çıkarıyorsun. Yine burada açık bir samimiyetsizlik de şudur. Kim hangi sosyolojik mahallenin içinde yer alıyorsa o mahallenin kabullerine göre, beğenilerine göre bir uslup ve dil kullanıyor. Bu da doğru değil. Mümin, Müslüman kimden gelirse gelsin, nereden gelirse gelsin her türlü haksızlığa karşı çıkmalı. Her türlü yanlışı açık ve net bir şekilde eleştirilmeli. Bu konuda adil ve dürüst olmalı. Bu vesileyle şunu da ifade edeyim. Değerli kardeşlerim, isterseniz Budist olsun, isterseniz Hristiyan, isterseniz Yahudi, isterseniz putperest, isterseniz deist, ateist, hangi anlayış, inanç, görüş mensubu olursa olsun.
İnsanların diledikleri gibi iman etme ve inançlarını diledikleri gibi pratiğe geçirme hakkına sahip olduğuna iman eden bir kişi olarak bu hakkı bir Budist'e tanıyorken, bir Hristiyana ve Yahudi'ye tanıyorken aynı zamanda benim gibi düşünmeyen ve adına geleneksel anlayış denilen ya da rivayetler inancı denilen veya işte efendim Sünnilik, Şiilik denilen inanç mensuplarının da en az bu diğer inanç mensupları kadar kendi inançlarını yaşama, ifade etme özgürlüğüne sahip olduklarını da hakkı teslim etmek adına savunmalıyız veya bunu ifade edebilmeliyiz. Yani bir tarafı alabildiğini aşağılarken, kötülerken, hor ve hakir görürken, dışlarken diğer tarafa hiçbir sözün söylenmiyor olması da dürüstlük değil. Bugün hangi cemaate mensup olursa olsun ki ben inanç olarak hiçbirisini Kur'an üzerinden değerlendirdiğim zaman İslam olarak görmüyorum. Buna rağmen İslam olarak görüp görmemem önemli değil. Herkesin kendi inancına uygun yaşantısı ve onu açıkça ifade etmesi hakkının bazılarına verilip bazılarına verilmemesinin yanlışlığını ifade etmeye çalışıyorum. Benim kadar açık ve net bir şekilde hali hazırda Kur'an dışındaki anlayışları, inançları net bir şekilde eleştiren çok az insan vardır. Eleştirmek, onların yanlış olduğunu söylemek, tek yol göstericinin Kur'an olduğunu, Kur'an'ın dışında Kur'an gibi doğru yol göstericinin olamayacağını söylemek ayrı bir şey. Ama Kur'an'ın gösterdiği yolun dışındaki başka yollara mensup olanlara farklı davranmak ayrı bir şey. O açıdan bir Budist ne kadar kendi inancını savunmak veya ifade etmek hakkına ve özgürlüğüne sahipse, aynı zamanda bir cemaat mensubu da, bir geleneksel anlayış ve düşünce mensubu da o kadar kendi anlayışını ve inancını ifade etme hakkına sahiptir. Bu açıdan hiç kimsenin hiç kimseyi aşağılaması, hakaret etmesi, suçlayıcı bir dil ve üslup kullanması doğru değildir. Bu vesileyle bir kez daha Tekraren söylüyorum, hiç kimsenin Allah'tan rol çalması, Allah adına karar ve hüküm vermesi ve bunu Kur'an'a dayandırması asla ve kat'a kabul edilebilir, mazur görülebilir bir şey değildir. Umarım ve dilerim bu yanlışı, bu hatayı yapanlar bir an önce bu hatalarını telafi edecek girişimlerde bulunurlar. Selam ve saygılarımı sunuyorum.